Merhaba arkadaşlar. Bugün size sitrin taşını tanıtacağım. Renkleri altın sarısı, bal rengi, kehribar tonları, sertlik derecesi Mohs ölçeğinde kuvars ailesindendir. Çıkarıldığı başlıca yerler Brezilya, Madagaskar, Rusya, Fransa ve A B D. Bu taşın tarihçesi, kültürel önemi, onu ondan bahsedeyim biraz. Antik Roma döneminde tüccarlar tarafından tüccar taşı veya zenginlik taşı olarak adlandırılmış. Çin kültüründe ise bolluk, bereket ve yaşam enerjisinin sembolüdür. Orta Çağ'da ise korkuları yenmek, kötü ruhlardan korunmak için kullanılırmış. Spiritüel ve enerjik özellikleri ise zenginlik ve bolluk taşıdır. İş hayatında başarı, ticarette bereket ve finansal şansı arttırdığına inanılır. Enerji temizliği negatif enerji emer ve pozitife dönüştürür. Çakra ise, çakra ile uyumu ise özellikle plexus üç çakra ile uyumludur. Özgüven ve motivasyonu destekler. Güneş enerjisi güneşin sıcaklığı ve canlılığını taşıdığı düşünülür. Bu yüzden depresyona ve karamsarlığa karşı çok iyi geldiği söylenir. Psikolojik ve ruhsal etkileri ise kaygıyı azaltır, pozitif düşünmeyi güçlendirir, özgüveni arttırır, iletişimde daha rahat olmayı sağlar, hayalleri gerçekleştirmeye yönelik karanlıkları kararlı destekler. Fiziksel faydaları ise inanışa göre sindirim sistemi ve mideyi rahatlatır, enerji düşüklüğünü giderir, yorgunluğa çok çok iyi gelir, bağışıklık sistemini destekler, metabolizmayı da hızlandırdığı söylenir. Çok güzel bir taş arkadaşlar. Kullanım şekilleri ise takı olarak yüzük, kolye, bileklik şeklinde kullanıldığında enerjisini sürekli yani enerjisini sürekli taşır. Meditasyonda e, güneş ışığında şarj edilip solar plexus çakrası üzerine konularak kullanılır. Evinizde, iş yerinde kasanın içine, evde bereket köşesine, genel, genellikle güneydoğu tarafına konulur. Temizliği ve enerji şarjı ise akan suda bir süre yıkanılabilir. Güneş ışığı sitrin için en güçlü enerji kaynağıdır. Ama çok uzun süre bırakmak, yani uzun süre bırakmak gerekir. Rengi solabilir. Toprakta dinlendirebilirsiniz. Şimdilik sitrin taşında anlatacağımız budur. Beğen, videomuzu beğenmeyi ve kaydetmeyi unutmayın lütfen. Hayırlı günler.